Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için 2-3 adet yeşil domates kullanıyorum. Domateslerimi küçük küçük doğruyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Domateslerimi ince ince, küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Doğramış olduğum domateslerimi genişçe bir kasenin içerisine aktarıyorum. Domateslerimi doğradım. Şimdi geçiyorum soğanımı da küçük küçük doğramaya. 300 gram peynirim vardı. 150 gramını kullanıyorum. Yine peynirimi de küçük küçük doğruyorum. Artık peynirlerimi de ekliyorum. Hazırlamış olduğum karışımımın içerisine yarım şişe maden suyu ekliyorum. Bağlayıcı ve besleyici olarak yumurta ekliyorum.
Önden 3 yemek kaşığı dolusu mısır unu ekliyorum. Kıvamına göre arttırabiliriz. Sizler kişi sayınıza göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Maden suyu çok güzel çıtır çıtır olmasına yardımcı olacak. Biraz daha mısır unu ekliyorum. 2 yemek kaşığı daha ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolusu da un ekliyorum. Artık kıvamı hazır gibi. İyice bir karıştırıyorum. Son olarak tuz ekliyorum ve kırmızı toz biber ekliyorum. Eğer evde pul biberiniz varsa pul biber de ekleyebilirsiniz ya da istediğiniz herhangi bir baharatı ekleyebilirsiniz. İçerisine şu da yakışırdı diyeceğiniz herhangi bir malzeme varsa yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarımıza da bana da fikir olmuş olur. Ve artık pişirmeye geçebiliriz. Kıvamımız bu şekilde. Tavamın tabanını kaplayacak kadar yağ ekledim ve kızdırdım. Şimdi hazırlamış olduğum karışımımı ekliyorum.
Kızarmış mı diye alt kısımlarını kontrol ediyorum. Ve kızarmış. Şimdi ters çeviriyorum. Kızarmış mı diye son kez kontrol ediyorum. Kızarmışlar. Artık kağıt havlu sermiş olduğum tabağıma aktarıyorum. Ve artık tarifim hazır. Çok çok lezzetli bir tarif oldu. Sizlere de yakından göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.